Green Card çıktı. Yasin'im çıkmadı mı?
Yok, çıkmadı artık. <laughs> Şimdi çıktı.
Çıkmadı mı? Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Green Card çıkmadı, alternatiflerimiz ne? Peki bu konuyla ilgili ya tabii ki artık bütün Amerika'daki vize alternatiflerini değerlendirmek söz konusu olacak tabii bu videoda ama bunu çok özetle geçecek olursak tabii ki herkesin bildiği, herkesin genellikle hakikaten de Amerika'ya bir gelip bir göreyim dediği turist vizesi var.
Hı hı.
Turist vizesi dediğiniz başvuru tabii ki ne yazık ki elçilik ve konsolosluklardan yapılıyor ve onlarda da genellikle ciddi elemeler söz konusu olabiliyor. Son zamanlarda şunu duyuyoruz. Ben turist vizesini çok fazla en azından yurt dışından turist vizesi başvurusu yapmıyoruz. Hani Amerika'ya gelmiştir, başka bir statüyle turiste çevirecektir. Hani onda ilgileniyoruz ama yurt dışındaki turist vizesi başvurusunu yapmıyoruz. Onunla ilgili ama şunu duyuyorum. Genellikle yani şu anda çok fazla sınırdan geçmeye başlayan Türk olduğu için hani bunu durdurmak adına bari en azından madem gelecekler, gelebilecek potansiyeli biraz daha hani yasal hale getirmek ve kontrol altına almak amaçlı turist vizesi verilmesi sayısının arttığını gördük bu dönemde diyorlar. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Dolayısıyla bir o var. Diğeri öğrenci vizesi. Öğrenci vizesinde de yine aynı şekilde buraya bir dil okuluna veya başka bir eğitime ve benzeri geleceklerinde öğrenci vizesi olabiliyor. Ama dil okuluna vermiyorlar abi diye mesela bir hurafe var. Veriyorlar tabii ki ama tabii ki elemeleri biraz daha yüksek oluyor. Yani burada bir master, doktora veya lisans programına gelecek birinin alma ihtimali çok daha yüksekken. Yani bir dil okulu sonuçta daha kısa dönemde insanlar acaba orada kaçak mı çalışacak ve benzeri deyip onu daha az vermeleri tabii ki söz konusu olabiliyor. Onun haricinde de asıl bizim ilgilendiğimiz bu iki kategoride yurt dışından genellikle işlem almıyoruz. Hani burada Amerika'daysa Amerika'da başka bir statüden turiste veya öğrenciye geçişte yardımcı oluyoruz da bunlar genellikle turist ve öğrenci genelde orada kendileri yapıp ya da bir şirket aracılığıyla ya da buradaki okullarıyla iletişimde kalıp yardım alarak ve benzeri yaptıkları işlemler. Diğer alternatifler tabii ki nedir? Olağanüstü yetenek vizesi, konuştuğumuz E2 vizesi, şirket içi transfer L1 vizesi, ondan sonra bunun haricinde evlilik üzerinden gelmek söz konusu olabilir. İşte yeşil kart çekilişi dedik, yeşil kart çekilişi çıkmadı gerçi bu videonun adı ama yeşil kart çekilişiyle gelmek olabilir. National Interest Waiver denilen bir şey var. Bununla gelmek olabilir. Ve benzeri birçok vize tarzı var. Ama alternatifler artık bu noktada genellikle şu şey meşhur. Bir Nisan gibi filan, Nisan sonuna doğru genellikle hukuk bürolarına özellikle hani yeşil kart çekilişi başvurusundan faydalanabilen ülkelerle çalışan hukuk bürolarında ki biz bunlardan bir tanesiyiz. Çok fazla Türk'le çalışıyoruz. Genellikle Nisan sonuna doğru işler bir duruluyor. Ondan sonra Mayıs'ta çekiliş sonuçları açıklanıyor. Sonra çok canlanıyor. Çıkanlar da iletişime geçiyor nasıl yapabiliriz diye. Çıkmayanlar da iletişime geçiyor. Artık alternatifleri neler diye. Enteresan seçim gibi. Hani genelde de böyle ülkelerde seçim ortamı beklenir ya. <laughs> Onun gibi böyle bir her yıl genellikle yani bu çok gayri resmi bir takip, <laughs> gayri Resmi bir bilgi ama lakin böyle bir şey oluyor.
Bu her yıl böyle oluyor yani. Bilgi. Ama bu ortalama böyle oluyor yani.
Evet, enteresandır.
Sen tecrübelerinle söylüyorsun.
<laughs> Bir insanlar bir bekliyor böyle çekiliş çıkmazsa diğer alternatiflerimi değerlendireyim diye.
Benim çevremde de bunu söyleyenler var. Yani hatta ya onlara dediğimde işte turist vizesine başvur, gel burayı bir gör vesaire, sen istiyorsun bunu madem falan. Abi zaten green card çekilişleri yakında sonuçlanacak vesaire, onları bekliyorum.
Bekleyelim.
Yani hep böyle şeyler duyuyorum.
Doğrudur.
Doğru yani.
İnsanların kendi tercihi. Yani aslında ihtimal düşük olan bir şey ama şunu da gördüm. Ya nasılsa çıkmaz deyip başka bir işleme <laughs> başlayıp sonra çıkıp çok pişman olan da gördüm.
Aa, çok enteresan.
Dolayısıyla evet.
Ya hayatlarını belki de direkt ona bağlamayıp da acaba biraz önce hani başka bir videoda da söyledik bunu.
<laughs>
Çok ilgilenmemek mi gerekiyor? İçinde bir işler dönüyor bu çekilişlerin ama falan gibi.
Vallahi bilemiyorum, bilemiyorum. Ama ve lakin hani yeşil kart çekiliş sonuçta doğrudan yeşil kart verdiği için diğer alternatiflerin önden değerlendirilmemesini anlıyorum. Ama mesela kişinin burada yaşama niyeti yoksa bu yeşil kart çekilişine hiç başvurmamak daha mantıklı. Mesela gelip burada şarkı söyleyecektir, işte sen gibi sanatçıdır ve benzeri. Burada bir program vardı. Mesela olağanüstü yetenek vizesi olabilir veya burada işte yine kısa dönemli turneye gelecek vize türleri olabilir veya işte ne bileyim futbolcudur ve benzeridir. Yani olağanüstü yetenek vizesinin değerlendirilmesi söz konusu olabilir. Ondan sonra burada yatırım yapacaktır ama hani yaşama niyeti yoktur. Gelip burada bir iş kuracaktır. Ondan sonra onu işletip dönecektir. Uzun süre burada kalmayacaktır. Yeşil kart bu sefer dezavantajına kişinin. Çünkü yaşama niyeti yok. İşi gücü her şey Türkiye'de. Çoluğu çocuğu ve benzeri Türkiye'de. Gelme niyeti yok. O zaman çok mantıklı değil. İlle de yani yeşil kartta çünkü burada şeydi, dezavantaj olarak da burada yaşamak gerekecek. Sonuçta burada diyorsunuz ki ben burada ikamet edecek bir kişiyim. Yeşil kart bu demek. Dolayısıyla hani şey sıkıntısı var. Yeşil kartla buraya tamam yaşamaya gelme niyetiniz yoksa diğer vizeleri zaten değerlendirmek, bu çekilişle çok ilgilenmemek de lazım. Bir de en önemli noktalardan bir tanesi, bunu daha önceki videolarımdan bir tanesi de kısaca söylemiştim. Bazen sınırdan geçen arkadaşlar burada yeşil kart çekilişine başvurunca kendilerine çözüm bulabileceğini düşünüyorlar. Bu %99 durumda ne yazık ki söz konusu değil. Yeşil kart çekilişinden çıktıktan sonra yapılacakları anlatmıştım ve orada demiştim ya şey diye. Burada yasal statüde olmak, kaçak çalışmamak, sonuçta bir sınır ihlali yapıp geldiğinde burada yeşil kart çekilişi çıktığında alınamaması kuvvetle muhtemel.
Ciddi misin sen? Yani onu bile yakmış oluyorsun o zaman.
Yani çok büyük ihtimalle alamayacaktır. Aynen. Yeşil sınırdan geçmenin böyle problemi de var.